Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anka Kronoloji'den Göktürk Çaylak. Bugün size ekonomide iki önemli sorun olan vergiler ve sübvansiyonlardan bahsedeceğim. Vergileri zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Devletin verdiği hizmetler karşılığında aldığı mal, ürün veyahut da çeşitli ticari kuruluşlar üstünden, gelir üstünden kesilen ve tekrardan bu hizmetlere kullanılması gereken paradır. Sübvansiyonlara geçecek olursak aslında bunlara verginin tersi diyebiliriz. Sübvansiyonlar destek almak amacıyla devlet tarafından bir sektöre veyahut da herhangi bir işletmeye para verilmesidir. Devlet vergilerle sübvansiyonları sadece geliri arttırmak ya da yeniden dağıtmak amacıyla değil, insanların bazı dürtülerini şekillendirmek ve piyasayı değiştirmek için de kullanılır. Ama önce vergilerden bahsedecek olursak, vergiler piyasayı bir kere nasıl etkiliyor? Bu bütün etkin hükümetlerde görülebilir. Mikroekonomik politikanın da birer aracıdır. Mesela hükümet belli bir ürünün üretimini düşürtmek isterse üreticiye daha fazla vergi uygular. Bu şekilde de fiyat arttığı için arzı da düşürür. Bu üretim giderlerini yükseltir ve piyasadaki arz düştükten sonra tabii ki tüketici de daha azalır. Bu şekilde de bu ürün piyasada daha az olacağından kullanımı azalır. Özellikle bazı hükümetlerde görmüş olduğumuz kötü, hatta ekonomistler tarafından günah vergisi olarak iddia edilen sigara, alkol gibi ürünler, Avrupa'da da bazı ülkelerde uyuşturucuya verilen fazla vergilendirmeler, kişinin bu şekilde uyuşturucu, sigara gibi ürünlerin kullanmasına ve azaltılmasını amaçlar. Tabii illa da bu ürünlerin uyuşturucu, sigara, alkol olmasına gerek yok. Bazen de mal fazlası ambarlarda biriken ürünler için de azaltmak için hükümet daha fazla vergi uygulayabilir üretimine. Çünkü ambarda biriken mal satılamazsa ve elde kalırsa, iç piyasada da satılamazsa çürür. Bu da daha fazla zarara sebep olabilir. Çürüyen mal hiçbir şekilde kullanılamaz. Kullanılmayacağı için de hükümet bazen vergilendirme amacıyla bazı ürünlere daha fazla vergi verir. Daha fazla vergi olsun ki üretimi azalsın, piyasadaki değeri artsın. İhracatı yapıldıktan sonra durum dengelenince tekrardan vergiler düşürülür. Ülkemizle karşılaştıracak olursak Bence karşılaştırmayalım. Çünkü fazla vergi değişen hükümetler demektir. Değişen hükümet piyasadaki çöküş demektir. Her seçim hükümetler için aslında bir krizdir ve yeni gelen hükümetler içinse bu kriz daha kötü bir sonuca el verir. Daha fazla piyasa çöküşü demektir. Piyasa erbapları, bazı oligark firmalar veya tekel statüsünde olan rekabetçi firmalar bu durumdan memnun olmayacağı için hükümetin değişmesini veyahut da kendi politikalarına uymasını isteyecektir. Bu durumda da oligark firmalar yeri geldiğinde hükümeti de kullanmaktan veyahut da para akışı sağlayıp kendi şirketlerinin menfaati için ve daha fazla yüksek fiyatlandırma için bazı iç işlere karışmaktan da çekinmeyeceklerdir. Tabii ki hükümet vergilendirmeyi, üretimi düşürme amacı gütmeden geliri yükseltmek için de kullanabilir. Farazi bir örnek verecek olursak pahalı mal ve hizmetlere uygulanan lüks tüketim vergileri piyasayı etkilemeyi gerektirmeksizin geliri yükseltir. Çünkü bir markası aldığımız Lamborghini gibi bir marka bir araba aldığımızda onun 500 bin dolar mı yoksa 501 bin dolar mı olduğunu düşünmeyiz. Bunlar lüks giderlerdir. Hükümet de piyasayı etkilemeden lüks tüketim vergileri vererek veya yatlara da örnek verebiliriz. Bu şekilde hem halkı etkilemeyecek hem de zenginlerden aldıkları lüks tüketim vergileriyle kendi kasasına para koyabilir. Tabii ki bizde vergi oranı en düşük olan lüks ürünlerde. Bu da büyük bir hata demektir. Aradaki uçurumu, sınıfsal uçurumu daha da arttırır. Vergilere örnek verdik ama yüksek vergi her zaman da iyi sonuçlar vermez. Örnek veriyorum günah vergileri. Aşırı derece uygulanırsa sigaraya, alkole veyahut da bazı ülkelerde uyuşturucuya bu kara borsa piyasasını da doğurabilir. Kara borsa tabii ki de sıkıntılıdır. Hiçbir hükümetin istemeyeceği, hiçbir devletin istemeyeceği bir şeydir. Çünkü arzda dolaşan malların haricinde bir mal, kalem girdisi olmayan bir maldır. Para sokar mı? Sokar. Ama fazla para sokulduğunda da bu sefer paranın değeri düşer.
Piyasada olmayan ekstra, mal kadar olmayan ekstradan daha fazla para getirir. Çünkü para değerli değildir. Para değeri yansıtan üründür. Sizin mal varlığınız kadar paranız değerlidir. Üretebildiğiniz kadar paranız değerlidir. Madenleriniz kadar paranız değerlidir. Ve böyle ürünler kara borsada dolaşırsa hem bunun mal beyanı olmadığı için karşı tarafta bir esası olmayacak ve daha fazla para girdisi olduğu için bu şekilde de paranızın değeri düşecektir. Keza fazla para basmak da paranın değerini düşürür. Tabii hükümetler bazen kasti olarak paranın değerini düşürebilir. Çünkü dolar arzı fazlalaştığı zaman, aşırı değer kazandığı zaman, örnek veriyorum ki Amerika bile bile düşürüyor. Aksi takdirde bu sefer doların yüksekliğinden ötürü dünya piyasasında bir değeri kalmayacak. Sadece pahalı bir duruma gelecek. Altın gibi, gümüş gibi. Yani ve bu sefer piyasalar farklı bir para arayacak. Euro olur. TL olmaz ama olabilir. Bu yüzden de Amerika bazen özellikle Amerikan parasının değerini düşürür. Yani frene basar. Bu her hükümette olur. Bu frene basma döneminde bu krizi atlatmak önemlidir. Bu krizi atlatan hükümetler daha sonrasında daha büyük ekonomik başarılara imza atarlar ve bunu da sistemsel olarak yapılması önemlidir. Bazen iyi gidişatta frene basmak daha kötü bir kazaya sonuç verebilir ve paranın değeri 10 misli 20 misli azalır ve ticaret piyasasında etkinliğiniz olmaz. 2002 ve 2009 arasındaki Türkiye Cumhuriyeti'ndeki uygulanan ekonomik planlar TL'nin artmasını sağladı. Ama dolar endeksli bir TL olduğu için bizde Balkan piyasalarında TL'nin değeri düşmesin diye düşünürken ve dolar endeksinin üstüne çıkmasın diye düşünürken frene bastık ama maalesef bir daha gaza basamadık. Bu yüzden de bizim paramız %120 kattan fazla şekilde değer kaybetti. Şimdi <clears throat> sübvansiyonlara örnek verecek olursak, sübvansiyonların etkisi mal ve hizmetlerin arzını arttırıp fiyatını düşürmek şeklinde olur. Birçok çiftçi ve hayvan yetiştiricisi devlet tarafından sübvanse edilebilir. Tabii bizde hayvancılık ve çiftçilik öldü. Onlara herhangi bir sübvanse verilemedi. Neyse. Çiftlik ürünlerini sübvanse etmek daima yeterli miktarın üstünde gıda maddesi bulunması garantiler ve yerli çiftlik ürünlerinin ihracatında fiyat üstünlüğü sağlar. Bazen çiftlik sahipleri üretmeye teşvik etmek için sübvanse edilebilir. Bu tarım ürünlerinde fiyatları suni olarak yüksek tutmak tabii ki çiftçiler için iyi bir durumken tüketiciler için kötü bir durumdur.
Suni üretim azaltılması sağlanabilir. Bile bile yüksek tutup daha az ürünle daha fazla pay sağlayarak çiftçiyi zenginleştirmek. Ama böyle dönemlerde maalesef ki bu sübvanseler yarardan çok zarar getiriyor. Tüketiciler için ama üreticiler için aslında çok iyi bir durum. Bu yüzden de piyasadaki mal fiyatını arttırıyor. Ama bunlar da yapılmak zorunda. Aksi takdirde daha az üretim yapalım derken ve piyasadaki malın değeri artsın, çiftçiye de para kazandıralım derken bazen tabii ki piyasadaki mal hem daha azalıyor, bu sefer üretim için ekstradan eleman alınması gerekiyor ve bu da vasıfsız elemanların alımına sebep olabiliyor. Bu şekilde de vasıflı eleman eksiği doğurabiliyor. Bu yüzden sübvansiyonların de diyelim, değerleri her zaman nasıl verilmesi gerektiğinde ölçütlenmeli ve hükümet, devletler sübvansiyonları kime verdiğine ve nasıl verdiğine, hangi oranlarda verdiğine dikkat etmelidir. Çiftlik sübvansiyonlarını eleştiren bir kesim de vardır. Bunun verimsizlik yarattığını ve kıt kaynakların yanlış dağıtımına sebep olduğu öne sürülebilir. Evet, bu aslında fakir ülkelerle gelişmekte olan ülkeler diyelim. Çünkü genelde dünya piyasaları az gelişmiş demek yerine gelişmekte olan ülke tabirini kullanmayı tercih ediyor. Ama şöyle bir şey, ha Hasan ha Kel Hasan derler. Burdur ve Isparta yöresinde mesela. Onun gibi bir durum. Bu ürünler bazen kaynak dağılımında yetersizlik oluşturabiliyor. Yani kaynakları çiftçiye vermektense hak edene vermek sübvanseleri. Ama Türkiye bunu bir zamanlar güzel yaparken özellikle 2002-2009 ve 1928 ve 34 arasında bu dağılımı çok güzel yaptı. 2002-2009'dan sonrasını biliyoruz. Ne oldu? Sübvanseler marketlere ve pazarlayıcı firmalara yapalım derlerken pazarlama firmaları bu sefer sübvanseleri daha çok aldı. Çiftçi hiçbir şey alamaz oldu. Ve pazarlama firmalarına olan o aracı firmalar daha yüksek kazandı. Malın üretiminden ziyade dağıtımı önemli oldu. Bu şekilde de ithalat arttı. İthalat ihracatı geçerse piyasada dışa bağımlılık doğurur. Dışa bağımlılık doğurduğu için de sizin üretim gideriniz olmadığı için ve nakit paranız ürettiğiniz kadar ve elinizdeki mal varlığınızın karşılığı olarak var olduğu için paranız da değer kaybeder. Bu yüzden sübvansiyelerin dağılımı her zaman önemlidir. Yeri geldiğinde çiftçiye, yeri geldiğinde esnafa, yeri geldiğinde aracı firmalara, yeri geldiğinizde lojistiğe, yeri geldiğinizde oligark şirketlere vermeniz gerekir. Tabii ki oligark şirketler çoğu zaman ihtiyaç duymaz ama bazı durumlarda özellikle büyük dünya krizlerinde veyahut da salgınlar sonrasında yaşanan ekonomik çöküntüler, üretim azlığından ötürü devletler oligark firmalara bazen de sübvanse verebilir. Aslında sübvansiyonlar rekabeti de engelleyebilir. Özellikle birçok yoksul ülkenin bel bağladığı tarım ve bu sektörler, tarım sektörleri piyasada tekelleşebileceği için, bakın rekabetçi tekel değil, o çok farklı bir konu. Daha ilerleyen zamanlarda buna girebilirim. Tekelleşme, tek olma durumunda olacağı için ve Dünya Ticaret Örgütü görüşmelerinde uzlaşmayı engelleyen çekişmeli bir konu olduğundan ötürü sanayi ülkeleri de keza bu duruma sıkıntı doğurabilir. Tek bir firma olacak. Piyasada ne kadar az bir firma varsa fiyat o kadar yükselir. Hatta fiyatı tek başına belirleyebilir şirketler. Ve bu şekilde şirketokrasi diye isim takılan ve şirketlerin devletin üstünde söz sahibi olduğu, rekabet olmadığı durumlarda piyasalar her zaman yüksek olur. Çünkü hiçbir şirket az ürünle kar elde etmek istemez. Ve az fiyatla kar elde etmek istemez. Daha çok fiyat, daha çok para, daha çok müşteri politikası uygulanır. Ve tam rekabet de bir hayal olduğu için, özellikle kapitalistlerin hayali, tam rekabet hiçbir zaman yaşanamaz. Çünkü illa insan faktörü başka firmaları satın alıp güçlenmek isteyecek, tek olmak isteyecek. Bu yüzden de devlet her zaman vergilendirme yoluyla mümkün olduğu kadar tam rekabetçi piyasayı desteklemek zorundadır. Ama vergilerin büyük bir çoğunluğu her zamanki şirketler ve kurumlar tarafından verilmelidir. Halka değil. Yani halktan da vergi alınabilir ama sabit gelirliden alacağınız 10 liradansa değişken gelirli ve yüksek gelirli insanlardan alacağınız 1 milyara hesap edin. Evet, belki bir sürü vatandaştan 10 lira 20 lira alıp 100 milyar kazanabilirsiniz ama o 100 milyarı bir şirketten de kazanabilirsiniz. Bu yüzden vergi affı önemli bir teşvik olmasına rağmen sürekli hale gelirse sınıfsal ayrımı daha çok oluşturur, sınıflar arası geçişi kapatır ve babadan oğula olan bir sınıf durumu, kast düzeni ortaya çıkar.
<clears throat> Sübvansiyonlara gelirsek genellikle tarımla ilgili olmasına da gerek yok tabii ki bu sübvansiyonların. Öğrencilere verilen krediler veyahut da mal şeklinde verilen destekler de olabilir. Ama ekonomistler bu destekleri pek desteklemezler. Yani üniversite öğrencilerine kredi vermektense, burs vermektense onların o duruma gelmemesini isterler. Şöyle diyelim, yani devletten yardım alacak durumda olmaktansa ananın babanın parası olsun daha iyi denilebilir. Yani annen o 1000 doları sana mesela çekinmeden verebilsin. Ama devletin 500 lirasına mecbur kalma. Yap. Herkes mümkün olduğunca böyle olsun. Tabii ki tam bir yardımsızlık yoktur. Ve kredilerin verilmesini birçok kişi aslında desteklemez. Ve dünyanın birçok yerinde de kredi olmaz. Destek bursları şu yüzden verilmesini isterler. Diğerlerinden daha farklı statüde olan öğrencilere kredi çok az verilmesini, yani çok farklı statüde, örnek veriyorum, aşırı zeki bir insan başka üniversitelerde okudu, şey yaptı ve bir anda büyük bir bilim adamı oldu ve ondan sonra bir savunma silahı sistemi geliştirdi. Buna kredi verebilirsin. Bu adamın zekiliğini baz alarak. Tabii ki burada farklı sonuçlar olabilir. Yolsuzluklar ortaya çıkabilir. Tanıdıkları adam kayırmalar olabilir. Ama bunun da zaten kontrolünü sağlayacak mekanizma devlettir. Bu adama kredi verilip geri ödeme sağlanabilir. Çünkü bu adamın geleceği parlak. Yani kendi zekasından da gözüküyor. Ama bursları mesela bir araştırma yapıp direkten devletin veyahut da şirketlerin hanesinde olacak şekilde ayarlanması. Yani o paranın eninde sonunda o devlete veyahut da şirkete dönmesi şeklinde ayarlanması gerekir. Onun dışında okuyup kendi işine yönelecek insanlara zaten maddi ihtiyacı olmadan, devletin de özellikle buna hazırlayarak insanları maddi zorlukta yaşamadan mümkün olduğunca ailesinden para alabilmesi gerektiğini savunurlar. Tabii ki bu gelişmiş olan ülkeler için geçerli. Gelişmekte olan ülkelerde öğrenciler her zaman desteklenmesi gerekir. Özellikle kredilerin öğrenciye verilmemesi. Çünkü bu piyasadaki geri dönmesi talep beklenen paranın geri dönmediğinden ötürü hem piyasadaki para basımını arttıracaktır. Bu da maalesef ki paranın değerinin kaybolmasına sebep verecektir. Tüketici sübvansiyonlarına gelecek olsak bunlar da kara borsaya sebep olabiliyor. Özellikle ihtiyaç sahiplerine verilen ürünler, örnek veriyorum gıda yardımı. Bazıları ihtiyaç sahibi gözükmesine rağmen hani aslında öyle değiller. Ne yapıyor mesela? Ürünü bir bakkala, bir markete kara borsa içinde satıyor bunu. Hem de yarı fiyatına satıyor. Örnek veriyorum, o ürün normalde 2 dolarsa işte 1 dolara falan satıyor. Veyahut da işte 100 liraysa bir kilosu 50 liraya satıyor. Çünkü şöyle düşünüyor. Şimdi evet, benim elimde 100 liralık bir mal var. Ben bunun 50 dolarını satarım. Giderim işte, örnek veriyorum, sigara bağımlısı bu adam. Yardım verilen kişi. 50 dolarım var elimde. Ondan sonra 100 dolarlık şeyin 50 dolarını satarım. Hem 50 dolara sigara alırım hem de 50 dolarlık yemek olur diye düşünüyor. Ama kara borsa içindeki daha önce de bahsettiğimiz durumlar olduğundan ötürü maalesef bu piyasadaki arzı düşürüyor ve karşılığı olmayan mal girdisi olduğu için de paranın değeri oluyor. Para çıktısı olduğu için de paranın değeri azalıyor. Bunu engellemek için yapılması gereken nakit yardımlarıdır bu tür insanlara. Tabii ki aslında kimsenin o yardıma muhtaç olmaması önemlidir ekonomide. Ama illaki böyle durumlar yaşanacağı için ekonomistler mal yardımından ziyade nakit yardımı yapıp tüketicinin bakalım ne yapıyorsa yapsın şeklinde düşünmesini isterler. Ama ülkemizde genelde böyle olmuyor. Mal yardımında bulunuluyor. Birçok kişi de parayı alıp o mal yardımıyla olan ürünleri satıp kara borsada satıyor. Tabii bir de bu işin hırsızları var. Özellikle 99 depreminde olduğu gibi. Bunlar da acı verici ve üzüntülü şeyler. Bu yüzden de aslında engellemekten ziyade eğitimin değeri artması gerekiyor. Tabii bir yandan da gıda pulu gibi ürünler ve ekstra vergi ödemeyeceği için marketler özellikle bu işi yapan koordineli mafya demek çok doğru olmaz ama ben mafya demeyi tercih ediyorum. Tabii ki mafya gibi silah kullanmıyor, bir şey yapmıyor ama örgütlü yapılar da mevcut. Bu sübvansiyonlar ayrıca mal yardımı veyahut da vergi mükellefiyetlerine de şirketlere de verilebiliyor. Bu da şu yüzden belli bir yardım karşılığında işte vergilerin affı gibi şirketin mümkün olduğunca piyasada tutunmasını istiyor.
Ama bu her zaman olmaması lazım. Çünkü bir şirket bunu tek bir dönemde yapıyorsa tamam. Ama sürekli oluyorsa vergi affı ve şirket sürekli de bunu yapıyorsa bu sefer üretim azalır ve vatandaştan dönüp vergi almanız gerekir. Ama vatandaşın onun karşılayacağı arzı 21 milyar doları, özellikle bir şirket için bunu söylüyorum. Siz sonra anlarsınız. 21 milyar doları karşılayacak parası yok. 21 insandan o parayı 21 milyar insandan o parayı kesemezsiniz yani. 21 milyarlık bir nüfusumuz da yok maalesef. Dünyada o kadar nüfus yok. Bu fazla para keserseniz de bu sefer vatandaş evine ekmek götüremez duruma gelir. Vatandaşın fakir olduğu yerde, tüketici kitlenin diyelim fakir olduğu yerde mal alınamayacağı için üretim azalır. Üretim azalırsa da ihtilal olur. Askeri ihtilal değil, halk ihtilalinden bahsediyorum. Özellikle askeri ihtilaller gelip geçer ama halkın yarattığı ihtilal Fransız devriminde olduğu gibi bazen kaosa da sebep verebilir. Ve kaos düzensizlik yaratır, ölüm getirir. Ölümlerden doğan krizleri ortaya çıkartır. Hiçbir insanın da ölmesini istemeyiz. Bu yüzden de ekonomi her zaman ilk başta gelmesi gereken durumdur. Tüketici baz alınarak üreticilerin desteklenmesi gerekir. Ben Anka Kronoloji'den Göktürk Çaylak. Hepinize daha iyi zamanlar, daha güzel günler dilerim.